Merhaba sevgili ikinci sınıflar, Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle kesirler konusunu bütün, yarım ve çeyreği öğreneceğiz. Ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar ve hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz şimdi konumuza hemen başlayalım. Önce kesir ne demek bunu öğrenelim. Bir bütünün eş parçalarını gösteren ifadeye kesir denir. Kesirleri günlük yaşamımızda sıklıkla kullanırız. Yarım bardak su, çeyrek ekmek kesirleri ifade eder. Yani biz günlük yaşamımızda aslında kesirleri sık sık kullanıyoruz. Yarım, bütün, çeyrek ifadelerini kullandığımızda kesirleri de kullanmış oluyoruz. Peki bütün ne demek? Bir nesnenin parçalara ayrılmamış haline, tamamına bütün denir. Önümüzde bir bütün ekmek, bir bütün elma ve bir bütün pizza duruyor. Yani bir nesnenin tamamından bahsediyorsam bütünden bahsediyorum ben kesir olarak. Peki yarım ne demektir? Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda oluşan her bir parçaya yarım denir. Bir bütünden iki yarım elde ederiz. Burada önemli olan nokta iki eş parçaya ayırmam bütünümü. Yani iki parçaya ayırmam yeterli değil. Bu parçaların birbiriyle aynı olması, aynı büyüklükte olması gerekir. İki yarım elde edebilmem için hemen bir örnekle yarımı görelim. Bir bütün karpuz var önümüzde. Bu karpuzu tam ortasından iki eş parçaya ayırırsam iki yarım karpuz elde ederim. Yani bir bütün iki tane yarımın toplamına eşit. Aynısını pizzada da görüyoruz. Önümüzde bir bütün pizza var. Bu bütün pizzayı tam ortasından iki yarım pizza olarak bölersem yarım artı yarım, yani iki tane yarım elde ederim. Demek ki bir bütünden iki yarım elde edebiliyormuşum ben ve böldüğüm iki eş parçadan her birine de yarım diyormuşum. Peki çeyrek ne demektir acaba? Bir bütünü dört eş parçaya ayırdığımızda oluşan her bir parçaya çeyrek denir. Bir bütünden dört çeyrek elde ederiz. Çeyrek içinde bütünümüzü dört eş parçaya ayırıyoruz. Yine burada parçalarımızın eş olması, yani aynı büyüklükte olması bizim için önemli. Hemen çeyrek modellerimizi görelim. Önümüzde bir bütün elma var. Bu elmayı önce yarıya bölüp sonra bu böldüğüm yarım parçaları bir kere daha yarıya böldüğümde dört tane birbirine eş parça elde ederim ve bu parçaların her birine de çeyrek derim. Yani bir bütün dört tane çeyrek oluşturur. Aynısını pizza modelimizde de görüyoruz. Önümüzde bir bütün pizza var. Bu pizzayı dört eş parçaya ayırdığımda bir, iki, üç, dört tane çeyrek model elde ederim. Bir bütün dört çeyreğe eşittir diyorum. Bir yarımı iki eş parçaya böldüğümüzde iki çeyrek elde ederiz. Evet, önümüzde bir yarım portakal var. Yani bir portakalı iki eş parçaya ayırmışım. Bu parçalardan biri var. Bu parçayı da ben ortadan ikiye ayırırsam, yani iki eş parçaya ayırırsam bu sefer de iki tane çeyrek elde etmiş olurum. Yani bir yarım iki çeyreğe eşittir de diyebiliriz. Ve bakıyoruz buradaki modelimize. Şimdi bir özetleyelim öğrendiklerimizi. Önümüzde bir bütün var. Eğer ben bu bütünü iki eş parçaya ayırırsam iki yarım elde etmiş olurum. Eğer bu yarımlarımı da bir kez daha bölersem, yani bütünümü dört eş parçaya bölmüş olursam, o zaman da dört tane çeyrek elde etmiş olurum. Bir bütün iki yarıma eşittir. Bir bütün dört çeyreğe eşittir. Bir yarım iki çeyreğe eşittir diyoruz. Kesirler konusunda öğrendiğimiz bilgileri tekrar ederken, peki bu konuyla ilgili karşımıza nasıl sorular çıkabilir? Biz bunları nasıl çözebiliriz? Şimdi de buna bakalım. Karşımızda alıştırmalarımız var. Her bir soruda videoyu duraklatıp önce siz çözüp sonra benim çözümlerimle karşılaştırabilirsiniz isterseniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki şekillerin boyalı alanlarının bütün mü, yarım mı, çeyrek mi olduğunu yazalım. Hemen bakıyorum. Şeklim dört eş parçaya ayrılmış ve bir tanesi boyanmış. O zaman ne diyeceğim buraya? Çeyrek. Yani bu şeklimin çeyreği boyanmış. Bakıyorum, şeklim dört eş parçaya ayrılmış, iki parçası boyanmış. Parçaların yerlerinin farklı olması bizi şaşırtmasın. Bu parçayı alıp şuraya koyduğumda yarısı boyanmış bir şekil görürüm. Yani aslında burada boyalı alanlar bana yarımı gösterir. Peki buraya bakıyorum. Şeklimin tamamı boyalı, yani bütünü boyalı, bütün diyeceğim bu şeklim için. Ve burada da bakın dört parçaya boyanmış ama ikisi boyanmış. Yani tam yarısı boyanmış. O nedenle yine buraya da yarım diyorum. İki yarım, bir çeyrek, bir de bütün modeli varmış bu sorumda.
Ve bakıyoruz ikinci sorumuza. Aşağıdaki şekillerin istenen kadarını boyayalım. Bu sefer biz boyayacağız şekillerimizi. altı tane çeyrek. Çeyrek ne demekti? dört eş parçadan biri demekti. Ben altı tane dörde bölünmüş parça boyayacağım. Başlıyorum. bir, bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek, beş çeyrek, altı çeyrek. altı tane çeyrek boyadım. Yani aslında altı tane çeyrek bir bütün artı bir yarıma eşitmiş diyebilirim bu şekilleri gördüğümde. Peki beş tane yarım. Yarım demek bir bütünü iki eş parçaya bölüp birini boyamak demek. Yani şurası bir yarım, burası iki yarım. Şöyle iki eş parçaya bölersem üç, dört, bunu da iki eş parçaya bölersem beş yarım diyorum. beş tane yarımı boyadım. Peki beş yarım aynı zamanda neymiş? Hemen şekillerimden görebilirim. bir, iki bütün, bir yarım elde edermiş. beş tane yarım. on tane çeyrek. Çeyrek dörtte biriydi. dört parçadan biri. Bunlardan yani küçük karelerden on tanesini boyayacağım. bir, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek, beş çeyrek, altı çeyrek, yedi çeyrek, sekiz çeyrek, dokuz çeyrek, on çeyrek. on tane çeyrek, iki bütün, bir yarıma eşitmiş. Bakın bir şey dikkatinizi çekti mi? on tane çeyrekle beş tane yarımda aynı miktarda boyama yaptım. Demek ki on tane çeyrek beş tane yarıma eşitse diyebilirim burada gördüğüm şekillerden yola çıkarak. Peki geliyoruz üçüncü sorumuza. Az olan satırı işaretleyelim. Elmalarıma bakıyorum. Hangisinde daha az elma var? Bunu bulmaya çalışacağım. Elmalarımı bütün elmaya dönüştürmeye çalışalım. İki tane bütün elmam, bir tane de çeyrek elmam var burada. Burada dört tane çeyreğim var. Bu dört tane çeyreği birleştirirsem bir bütün olur. Yani burada bir bütün artı bir yarım var. Burada ne var? İki bütün artı bir çeyrek var. Bana az olanı işaretle diyordu. E, iki bütünden bir bütün daha azdır. Demek ki üst satırda daha az elma varmış. Burayı işaretledim. Hemen limonlarıma bakıyorum. Burada zaten direkt görüyorum. İki bütün limon var. Burada kaç limon var? Yarım limonlar görüyorum. Bütüne tamamlayalım şöyle birleştirerek. Bir bütün, iki bütün, bir de yarım var. İki bütün artı bir yarım limon görüyoruz burada. Az olanı işaretleyecektim. Bir yarım daha fazla alt taraftaki. O zaman az olan üstte gördüğüm limonlar, yani burayı işaretliyorum. Bu sorumu da tamamladım. Geldik dördüncü soruya. Görsellere göre bütün, yarım ve çeyrek sayılarını yazalım. Bakıyorum dört tane elmam var. Dört bütün elma var. Yarım elma, bir bütünde iki yarım vardı. Her bütünde iki yarım çıkacak her bütünden. Çünkü iki eş parçaya böleceğim. Yani ikişer ikişer sayabilirim kaç tane olacağını bulmak için. iki, dört, altı, sekiz tane yarım elma demek ki burada gördüğüm elmalar. Çeyrek elma diyor. Çeyrek elma neydi? Bir bütünü dört eş parçaya bölmekti. Yani her bir elmadan dört çeyrek elma çıkar. O zaman dörder dörder sayarak bulabilirim bu sefer. dört, sekiz, on iki, on altı, on altı tane de çeyrek elma yukarıda görüyorum. Peki buraya gelelim. Ekmeklerim var. Kaç tane bütün ekmek var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bütün ekmek var. Eğer yarım ekmek yapmak istersem bunları iki eş parçaya bölerim her birini. Yani her bir ekmekten iki yarım çıkar. O zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane yarım ekmek olur üstteki ekmekler. Çeyrek ekmek için ise her ekmeği dört eş parçaya bölmem gerekir. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi sekiz tane de çeyrek ekmek görürüm üst taraftaki şablonumda. Peki geliyoruz beşinci sorumuza. Aşağıdaki görsellere ve ifadelere göre boşlukları dolduralım. Bakıyorum avokadolar var burada. sekiz yarım, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yarım avokado var. Kaç tane bütün eder? iki yarım bir bütün ederdi. Yani her iki yarımı şöyle bir bütün olacak şekilde eşleştirebilirim.
Bunlar bir bütün oluşturur, bunlar bir bütün oluşturur. bir, iki, üç, dört tane bütün oluşturur, sekiz tane yarım. on iki çeyrek kaç bütün oluşturur? Bu sefer çeyrek limonlarım var. Çeyrek bir bütünün dört parçasından biriydi. Yani dörder dörder çeyrekleri birleştirmem gerekir bir bütün elde edebilmem için. bir, iki, üç tane bütün elde ettim. on iki tane çeyrek limondan üç bütün diyorum. Peki beş bütün simit kaç çeyrek simit eder? Her bir simidi dört eş parçaya böldüğümü düşüneceğim bu sefer. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi tane çeyrek simit elde ederim. beş tane bütün simitten. Ve geliyoruz altıncı sorumuza. Aşağıdaki boşlukları doğru sayılar ile dolduralım. altı bütün nokta nokta çeyrek eder. Şimdi düşünüyorum. bir bütün dört çeyrek ederdi. altı bütün altı tane dört çeyrek eder. O zaman altı tane dördü bulacağım. Yani altı kere dördü bulacağım aslında. altı kere dörder dörder sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, altı bütün yirmi dört çeyrek eder diyorum. on altı çeyrek nokta nokta bütün eder. on altı tane çeyrek parçam var. Bunları birleştirerek bütün elde edeceğim. Daha az bütünüm olur. Peki kaç tane olur? on altı çeyreği dörder dörder gruplayacağım. Yani aslında on altının içinde kaç tane dört olduğunu bulacağım bütüne dönüştürmek için. Yani aslında on altıyı dörde böleceğim. Bölme yaparken ne yapıyordum? Dörder dörder on altıya kadar sayacağım ve içinde kaç tane olduğunu bulacağım. dört, sekiz, on iki, on altı. dört kere de geldim. Demek ki dört tane dört var on altının içinde. Yani on altı çeyrek dört bütün eder diyebiliriz. beş yarım nokta nokta çeyrek eder. Hemen düşünüyorum. Bir yarımdan iki çeyrek elde edebilirdim ben. beş tane yarımım var. Yani beş kere ikiyi bulacağım. beş kere iki. beş kere iki ne demek? beş kere ikişer ikişer say demek. iki, dört, altı, sekiz, on, beş yarım, on çeyrek eder diyorum. on bütün nokta nokta yarım eder. on tane bütünü ikişer parçaya bölüp yarımlar elde edeceğim. Her bir bütünden iki yarım elde edebilirim. O zaman on tane bütünden iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane yarım elde edebilirim.
on bütün yirmi yarım eder diyorum. Ve sekiz yarım nokta nokta bütün eder. sekiz tane yarımım var. Her iki yarımı birleştirip bir bütün elde edeceğim. O zaman sekiz yarımın içinde kaç tane iki yarım var bunu bulmam gerekir. Yani sekizin içinde kaç tane iki var? Yani sekizi ikiye böleceğim aslında. sekizi ikiye bölmek ne demekti? İkişer ikişer sekize kadar sayarken kaç kere de saydığımı bulmak demekti. iki, dört, altı, sekiz. dört tane iki varmış sekizin içinde. Yani sekiz yarım dört bütün eder diyorum. Ve altıncı sorumu da tamamlıyorum. Aslında konumuzu da tamamladık. Bugünlük konumuz bu kadardı. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı, bolca alıştırma çözmeyi sakın ihmal etmeyin. Hala videoyu beğenmediyseniz beğen butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoları kaçırmamak içinse kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.